Elif gelsene.
Geliyorum.
Elif, burada bir köprü var, hele içele serin ki. Bıldırçın yuvası da var burada. Bıldırçın yuva da yapmış buradan. Taştan yapmış baksana. Taşlar ağzıyla yapmış böyle, aynı yapıştırmış oraya.
Gidiyorlar mı onlar herhalde?
Aynı buzdolabı gibi ya.
Ne?
Buzdolabı gibi adam öyle şey yapıyor ki serinletiyor.
Hmm.
Hele ağzından o bıldırçın nasıl yer yapmış. Kendi gireceği kadar da yer bırakmış.
Düşür mü?
Düşmez, yapıştırmış oraya baksana.
Allah Allah.
Gel buradan üste çıkar. Burada tel var ha, dikkat et. Ulan Tamer, burada şey varmış, köprü varmış, içinden geçtik lan.
Abi aşağıda. Hangisi?
Ne sabah?
Burada dursun da su içelim. Olur.